Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mevtcan Bahar ve bugün de sizlerle beraber bir gün içerisinde kaç kilo verebilirim bunu göreceğiz. Bu sabah yataktan kalkarken çok fazla zorlandığımı fark ettim. Katlanamıyorum göbekten dolayı, hani gibi kalkıyorum, anladın? Ve dedim ki artık kilolarımdan kurtulmanın vakti geldi. Ama tabii ki de öyle sağlıklıymış, yok dört ay pirinç ye, buğday kemir, öyle <laughs> değil arkadaşlar. Bu göbeği bir günde eritmeye çalışacağım. Baksana konuşurken yoruluyorum. Daha üstü yok yani bu kilonun. Sıkça soruyorsunuz bana da abi ağır yaşamlara ne zaman çıkacaksın diye. Ha bu ne komik mi? Dediğim gibi bugün bir gün içerisinde çok fazla kilo vermeye çalışacağım. Sakın bunu denemiyorsunuz çünkü çok sağlıksız ve aptalca bir şey. Ama ben YouTuber olduğum için bana her şey Peki bu kiloları nasıl vereceğiz?
Müstekak.
Daha yeni uyandım, sıfır kahvaltı, sıfır yemek, hiçbir şey yok. Şimdi kendime bir kahve yapacağım, sade kahve. Onu içeceğim ve spor salonuna inip saatlerce deliler gibi antrenman yapacağım. Spora başlamadan önce bir tartılacağım. Bir de gece sonunda tartılacağım. Hani tüm bugün bittiği zaman bakalım kilo verebilmiş olacak mıyız? Siz de bunları izleyeceksiniz zaten. Çok tuhaf ya. Adamlar senelerini versin, Mister Olympia olsun, sen bir günde kilo vermeye çalış. Çok saygısız adamım ben. <laughs> Mutfağa doğru geçelim. Ne haber lan? Kahve bardağımızı alıyoruz. Kahvemizin bol olması gerekiyor. Çünkü hem enerji lazım bize hem de kahve yağları kasa çevirir. Bunu bir yerde okumuştum. Facebook'tu sanırım. Bayağı bir kahve koydum gördüğünüz gibi. Hemen hop. Master Chef'in beni alması gerekiyor diye düşünüyorum. Suyumuzun kaynamasını bekliyoruz. Sporcu adamı bekletiyorlar ya. Bugün yemek yemeye kalkışırsan beni frenliyorsun. Yersen bile az yememi sağlıyorsun. Kahvenizi içerken arkadaşlarınızla motivasyon konuşmaları yapın. Caner, sence iyi bir vücuda sahip olabilecek miyim?
Muhatap olmuyorum.
Bir şey diyeceğim. Şimdi ben kahvemi içeyim, sonrasında spor salonuna gidelim ve antrenmana başlayalım. Harbi terlemeye başladım bak. Aç karnına içiyoruz şu mereti. Hazırlandık, spor salonumuza indik. Hemen tartılalım. Bakalım kaç kiloyuz şu anda. Yalan abi bu. Kolpa. doksan altı kilo yedi yüz elli gram çıktık. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bugün spora tekrardan dönüş günüm. üç ay sonra sizinle değişimimi paylaşmayı planlıyorum. Manyak bir şey olacak. Ben diyorum ki minimum doksan üç kiloya düşeceğim bugün. Hiç yemek yemedim. Sadece kahveyle, yani sade kahve içtim sabah. O şekilde iki üç saatlik, belki de dört saatlik bir antrenmana başlayacağız şimdi. Gidebildiğim yere kadar. Belki de tabutla çıkacağım buradan. Dediğim gibi siz bunu denemiyorsunuz çünkü çok sağlıksız. Akıl kârı değil, gerizekalılık ama ben niye yapıyorum o zaman bunu? Ha ben...
on yedinci levelde yaklaşık bir on dakika ısınacağım. kırk altıncı saniyedeyiz. Hiç bitmeyecekmiş gibi geliyor. Bisikletimizde ısındık. Şimdi ağırlığa geçiyoruz. Ağırlıkta dörder set yapacağım. Oğlum konuşamam, gel yapalım ama. Hafif gireceğim. yirmi yirmi kırk, bir de demirimiz var. Bu da beş kilo desek kırk beş kilo falan.
İyi misin?
Bu durum çok kötü. Kana kana içmek istiyorsun ama içemiyorsun.
Ananı sikeyim, çok zor bu ya.
Son. Sana bir şey diyeceğim ama sır içine kaçtı. Tek rakibim Lazar Angelov. Kalbim durana kadar gerekiyorsa. Omuzlarıma bak.
Hiçbir şey yok.
Nasıl hiçbir şey yok. Şu ana kadar bence bir buçuk iki kilo vermişimdir.
Ha verdim verdim.
Ha? Abi ölüyorum. Show T V ana habere çıkmayalım. Niye? Hayatını içe sayan o. Şu an bakayım kaç kilo olmuşum diye. Zinciri kıracağım.
O siktir kayboldu.
Hedefine koş.
Bence koşmanın tam zamanı şu an.
Şu garip halimden bilen. Eve kendimi zor attım, iyice bir terimi kuruttum, dinlendim, kendime geldim çünkü konuşamıyordum bile. Yaklaşık üç saate yakın antrenman yaptım aralıksız. Bayılmalarımı saymazsak hiç oturmadım. iki üç kere gözüm karardı. Spazm geçirdim, böyle hamsi gibi yerde titredim. Sonu da pek mutlu bitmedi. Dediğim gibi çok sağlıksız. Sakın denemeyin. Keşke bir de kalp krizi geçirseydim, var ya milyon izlenirdi ama bugüne nasip değil. Spor sonrası yemeğimizi yiyeceğiz. Daha doğrusu ne kadar yemek sayılır bilmiyorum. Spordan çıktınız, terlisiniz, yorgunsunuz ve midenizi bir şekilde şişirmeniz gerekiyor. Bakın doymaktan bahsetmiyorum. Civciv gibi şişmeniz gerekiyor ki tok hissedin. Süt abi. Bunun içine yulaf da katabilirsiniz. At gibi yiyin. Düşünsene adam senelerini veriyor. Spor yapıyor, adama at diyorsun. Şimdi o adam gelse beni burada yumruk manyağı ise Sherwood Brothers mesela. Onlar sporun Türkiye bayisi ya. Öyle geziyorlar ya.
Şaka yapıyorum. Hepsine selam. Süt içeceğiz. Midemizi şişireceğiz ki acıkmayalım. Kendimi tutmam çok zor olacak çünkü kahpe arkadaşlara sahibim. Büyük ihtimal karşımda Adana yiyecekler. En büyük kahpem. O ne öyle Godfather gibi oturmuşum.
Artık bundan sonra böyle. Yemek yiyecek miyiz?
Yemek diyor. Baksana hep kötü yola çekmeye çalışıyor. Abi doymam gerekiyor.
Daha demin doymayacağım demedim mi? Şişeceğim dedim.
Ay şişireceğim işte.
Sen doymaya çalışıyorsun sütle.
Sütle ne kadar doyabilirim?
Bu yemin ederim var ya beş kilo içer bana.
Yok lan bu son. Bu son.
Ekmek vereyim mi?
<laughs> Şimdi tatlıya geçiyoruz. İltifatı aldın, devam et. Sporumuza devam ediyoruz. yedi farkı görüyor musun? Arabamızın yanına geldik. Üf be, emanete bak, bebeğim gibi tıpkı diyoruz. bir ton altmış beş kilo bir aracımız var. Öncelikle kaldıracağız. Squat yapacağız şöyle. Görüyor mu, kalkıyor bak. Seninki gibi Caner kalkmıyor. <laughs> Bin arabaya, boşal. Hadi be, hadi be. Direksiyona da yön ver. Zaten gaz verirse duyarsınız, hani o kullanıyor da Mertcan itiyor gibisinden söylemlerde bulunmayın. Şimdi bir Kadıköy turu yapıp el frenini indirmemiş. Hadi. Oğlum niye frene basıyorsun? Ya komik değil. Koşu dediğiniz böyle olur. Yok koşu bandıymış, yok oymuş. Oğlum şeyim niye içine kaçıyor? <laughs> Arabayı ittim. Şimdi ise Fatih de arabaya binecek. İkisi gidecek ve ben yanlarından koşacağım. Yarış yapacağız arabayla. yüz on beygir versus bir beygir. Hazır mısınız? Ronaldo Bugatti ile yarış yapıyor. Benim yarış yaptığım arabaya bak. Başa trafik oldu. Koş. Ananı. Ananı. Son antrenmanımı da yaptım. Saat şu anda akşam yedi oldu. Akşam yemeğimizi yemeye geldik. Bugün Fatih ısmarlayacaktı ama bilin bakalım ne oldu. Diyete girdiğim gün kanka ben size yemek ısmarlayacağım dedi. Acaba benim mi bahtım sikik yoksa Fatih mi sikik? Ton balıklı salata var aslında, bir sporcu yemeği ama ton balık yemiyorum. O balıklara yazık. Peynirli bir şey istiyorum. Peynir ve tavuk olsun içinde. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Akdeniz salataya ekstra olarak tavuk ve peynir eritebilir misin? Tabii ki. Şimdi yemeğimiz gelsin. Yemeğimizi de yiyeceğiz. Salata yiyeceğim için heyecanlıyım. Durumun vahimliğini siz düşünün. Akşam oldu. Buradan kayıda gideceğiz. Sonrasında bir tuvalete gireceğim. Yani bir iki üç kilo vermişimdir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten gözüm karardı. Çok ağır çalıştım. Allah affetsin, marul kemireceğim burada ama bunlar görüyorsunuz arkadaşlar. Bak Allah belanızı versin. Ağza bak, şu çirkinliğe bak ya. Nasıl yiyor gözümün önünde. Es deli deli kapat. Gördüğünüz gibi gece oldu. Tüm gün spor yaptım. En heyecanlı kısma geçiyoruz. Tartılacağım. Bakalım kaç kilo veya kaç gram vermişim. Yememe de dikkat ettim gün içinde tabii ki. Zaten hepiniz izlediniz. Tuvalete de girdim çıktım. Öyle bir inanmadınız gibi, ne yapayım, sizi de mi soksaydım tuvalete? Bak dostuz, aileyiz dedim, iyice abarttınız. Hazırsanız hemen tartılalım. Sence ne kadar Sema?
Bence yüz gram vermişsin.
yüz gram. Bütün gün spor yaptım.
Aynen.
Anam ağladı. O kadar kustum, şey yaptım, hani ter döktüm, anladın mı? Bence bir iki kilo var. iki olmasa bile bir kilo garanti diye düşünüyorum. En son doksan altı kilo yedi yüz gramdık diye hatırlıyorum. Şimdi bakalım kaç çıkacağız. Abi bir kiloya yakın.
doksan altı.
Yani her günüm bu şekilde geçirsem otuz gün boyunca ayda kaç kilo ediyor? yedi yüz çarpı otuz, yirmi bir bin kilo. Son kez bir daha tartılıyorum. Hadi babam. doksan. Yani kaç kilo oluyor? doksan altı kilo yedi yüz elli gramdık. doksan beş kilo yedi yüz grama düştük. Yani bir kilo elli gram vermişiz. Ortalama kaç? sekiz saatte falan. yirmi dört saat yapsam üçü dördü yani kılçık gibi kalırdım burada garantili. Bugün spora ve diyete tekrardan döndüğüm gündür. Diyeti hiçbir şekilde bırakmayacağım. Spora belki tek tük gidemeyebilirim ama diyetimi yapacağım abi. Siz de sporla ve sağlıkla kalın. Gerek... Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun sen? Ne oldun? Sen ne oldun? Siz de sağlığınıza dikkat edin. Ben biraz geç uyandım hani diyenleriniz olabilir. yüz kiloya kadar neredeydi aklım? Bir geri zekalı diye. Geç olsun güç olmasın. Tekrardan spora döndüm. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla video için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yaklaşık bir sekiz saatte tüm gün spor yaparak ve yemeklerimize dikkat ederek tamı tamına bir kilo elli gram verdik. Bu şekilde de spor yapmayın. Aşırı sağlıksız. Ben tamamen denemek için yaptım. Yavaş yavaş verin. Adam gibi verin. Görüşmek üzere. Bye bye amigos.